Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen oyuncusu Kerem Bursin'den bugün sık sık set fotoğrafları geldi. Fanlar da bu fotolara çok seviniyor tabii ki. Fakat Hande Erçel'den de yepyeni kareler görmek istiyorlar. Bugün aslında tüm fanlar çok heyecanlı. Çünkü 24. bölümün ikinci fragmanı biraz sonra yayınlanacak. Tabii ki gözünüz kulağınız kanalımda olsun. İlk tanıtım gelir gelmez sizleri kanalımdan haberdar edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalımı takipte kalıp bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.